Merhaba sevgili yarışseverler. 1 Kasım Pazar İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Ekim ayını da geride bıraktık değerli dostlar. Kasım ayındayız. Yeni bir aydayız. Artık yılın sonuna doğru yaklaşıyoruz. İnşallah bu 2020 yılından artık herkesin temennisidir diye düşünüyorum. Bir an önce kurtulmak sevgili dostlar. Çok talihsiz bir yıl oldu. Hem milletimiz hem devletimiz adına. İnşallah yeni yılda huzur, şans, mutluluk bizi bekler diye temenni ediyoruz hepimiz diye düşünüyorum. Kasım ayında da inşallah bizim için güzel bir ay olur diye inanıyorum ki Eylül ayında hiç istediğim gibi gitmedi yarışlar sevgili dostlar. Belki de Halis Karataş'ın yokluğundandır bilmiyorum ama Ekim ayının içinde toparladık. Değerli dostlarımın kazandığı haftalar, günler oldu. Onlar kazandığı zaman ben de mutlu oluyorum. Onlar kaybettiğinde de tabii doğal olarak onlara bilgi verdiğim için üzülüyorum sevgili dostlar. Ama her gün zaten hep bu ekranda söylüyorum. Her gün altılı ganyan bulmuyorum sevgili dostlar. Bulmuyoruz da. Bu işin doğasında bu var. Her gün altılı ganyan kimse bulamaz. Bir heyecan yaşıyoruz. Kuponumuza yazıyoruz. O kupon neticesinde de atların bizim için gelmesini bekliyoruz. Yarışlar doğru koştuğu zaman keyif alıyoruz. Onlara anlatıyorum. Onlar da keyif alıyorlar. Siz değerli YouTube izleyicilerinden de aynı bugün Ankara yarışlarında olduğu gibi altılı ganyanın ilk ayağında 3 numaralı White Spear, 5. ayağında tiril tirilde olduğu gibi keyif alarak izliyoruz. Ama gelmeyen atlar oldu mu da üzülüyoruz. Neden gelmedi diye sorguluyoruz. At yarışı da böyle bir şey sevgili dostlar. Hayat gibi adeta inişleri, çıkışları var. Ama biz heyecana devam edeceğiz, ortak olacağız. Hem siz değerli YouTube izleyicileri hem de WhatsApp grubunda tüm şablonu, rakipleri, en önemlisi ses kaydıyla beni dinleyen, bana gönül veren tüm değerli dostlarım takibi ediyorlar. Onlar anlıyorlar. Ben de anlatmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Her zaman söylüyorum, at yarışını doğru gözle izleyen insanlarla bir ömür yolculuk ederim sevgili dostlar ama erken zengin olma hayalleri kuran, her gün altılı ganyan bulmak isteyen dostlarımızla zaten pek anlaşamıyorum. O zaman da kısa neticede yollarımızı ayırıyoruz. Birçok hayatı da dengesinde olduğu gibi sevgili dostlar. Bir işte çalışırsınız, memnun olmazsınız, ayrılırsınız. Belki bizim yaptığımız işte, en azından benim yaptığım işte böyle diyelim değerli dostlar. Ankara yarışlarını dün noktaladık. YouTube üzerinde kazanan isimler White Spear ve Tiril Tiril oldu ki Rafia yavrusu sonunda bir Premos gibi tiril tirili verdi. At da zaten tiril tirildi. Bugünkü ses kaydında da söyledim. Yine kazananlar doğru kurguyla oyunu bulanlar oldu sevgili dostlar. Emin olun ben de yanlış kuruyorum. Bugün ben de White Spear tiril tiril tek oynasam altılı ganyanı çok kolay bulurum ama inanamıyorsunuz sevgili dostlar. Doğru atı seçemiyorsunuz. Seçemediğiniz zaman da kaybediyorsunuz. Sürekli de bunu yaşıyoruz. Bugüne kadar sizlere yaklaşık Pandemi döneminde sayarsak 9-10 aydır sesleniyorum. Burada çok nadirdir 6'da 0 yaptığımız. Keyif alan insanlar var 6'da 0 yapınca. Onlara da gülüp geçiyorum. Çok 6'da 2'leri, 6'da 3'leri, 6'da 4'leri, 6'da 5'leri de gördük burada. İnşallah 6'da 6'yı da göreceğiz Allah nasip ederse. Bakalım 2021 bize neler getirecek. Kasım ayı da inşallah hem WhatsApp grubundaki aile dediğim yerdeki dostlarım için hem de benim için güzel bir ay olur. Hem de vatanımız, milletimiz için güzel, afetsiz, savaşsız, adaletli bir ay olur diye düşünüyorum sevgili dostlar. İnancım da bu şekildedir. Bakalım neler izleyeceğiz. İstanbul'da da 9 koşulu program var. Malum İstanbul'da yarışlar aynı saatinde başlıyor. Yaz saatinde 15.30'da, 14'te de birinci koşuyla birlikte yarış heyecanı başlayacak. Ben elimden geldiğince ikinci altılı ganyanı sizlere yorumlamaya çalışacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu bir program olur sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak ki yedili plaseye gönül veren dostları kırmayalım. Zaman zaman da atlarımız ikinci oluyor. En azından yedili plaseyi bulup teselli ikramiyesi, adeta amorti gibi teselli ikramiyelerini alıp benimle paylaşıyorlar. Beni de mutlu ediyorlar. Keşke gönül ister ki herkese dokunalım, herkes kazansın ama maalesef böyle bir imkan yok. Üçüncü koşu Macao koşusu sevgili dostlar. 4-3 numaralı Heart of the King. Yarışa baktığınızda Saeta gibi süratli bir isim var. Romolo gibi yine zaman zaman startı iyi aldım önlere giden bir isim var. Aynı şekilde Yellowstone'da ön tarafı isteyebilir. Heart of the King, her şey yarış stiline bağlı sevgili dostlar. Ön tarafta ısrar ederse ilk ikiden daha iyi düşebilir ama şunu söyleyeyim, son yarışında kazanırken adeta pisti dele dele giden, bugün de çok ön tarafa Saeta'ya uymayacağını düşünüp onun hemen peşine yatabileceğine inandığım 3 numaralı Heart of the King yedili plasede en şanslı isim gibi duruyor. Yaman Bey bu mesafede 2'de 2 yaptı, geçilmedi. Romolo'nun son yarışları zaten üst düzey. İnanmıyorsanız yanına bir at yazabilirsiniz ki Ankara'dan geliyor 3 numaralı Heart of the King. Merakla izleyeceğim yarışlardan biri olacak. Yoksa Saeta'ya da mı numarayı vermeyecek? Hep birlikte yarın saatler 15'i gösterirken bu heyecana tanık olacağız değerli dostlar. Geldik dördüncü koşu Altılı Ganyan. İkinci Altılı Ganyan başlayacak İstanbul'da yarış heyecanında. Malayan Racing Association koşusunda yarışa baktığınızda zor yarışta kendini bugün stiline uygun bir jokeyle bulunca iyi koşacağına inandığım 6 numaralı Wild Ocean. Bugün Gökhan Gökçe ile start alacak ki geçmişte bir kez koşup onunla pek iyi varlık gösteremese de bugün gidişata baktığınızda Salazar, Line of Babylon, Bye Bye Lullaby, Legor White Noble gibi isimlerin hemen arkasına yatıp etkili bir düzlük yarışı yapmasını beklediğim 6 numaralı Wild Ocean bugün altılı ganyanın ilk ayağında ses getirecek ilk isimlerden biridir. Hep yokluyor. Bugün, yarın bir yerde vuracak sevgili dostlar. Bakalım o gün bugün mü? Heyecanla izleyeceğim yarışlardan biri olur ama şunu söyleyeyim. Çok zor bir yarış. İnandığınız, çarpı atacağınız isim AGF'de son sırada bile olursa hiç çekinmeyin değerli dostlar. Geldik 5. koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 16 handikap mücadelesini izleyeceğiz. Son yarışında 6 ay ara sonra gördüğü her yarışı kademe kademe iyi koşan, yedire yedire de son yarışında kuvvetli gelen 4 numaralı Senara Acero. Bugün ilk kez zannedersem Işman Çizik'le start alacak. Anne attı Carly Baby, yani Velociraptor'un annesine giden Guru Rinpoche yavrusu olan, baba hattından Galileo'ya giden 4 numaralı Senara Acero son koşusunda La Cuerda'yı da geçtiğini unutmayalım. İyi veya kötü geçti sevgili dostlar. Bugün de yarışa baktığınızda ön tarafa yine Enver, Mystic Star, Line Guard, Snow Waltz, Regamur gibi ön tarafa gidecek isimlerin olduğu yarışta iyi saklanıp peşlerine yatıp etkili bir düzlük yarışı yapacak olan 4 numaralı Senara Acero arkadaki rakipleri gelmeden fotoyu bulmaya yakındır Işman Çizik'le. Bakalım Işman standart yarışını en dışa çıkıp kuvvetli gelerek yapacak mı değerli dostlar? Geldik günün 6. koşusu kısa vade 8. 4 yaşlı Arapların mücadelesinde Sülümbike, Atik Soylu, Cehverizade, Sukaya, Yetim Ali Köçek. 6 tane isim varken bunları artık gurbet ateşte katılırken bir tane isim bir yerlerde saklanacak. Onun da adı 5 numaralı Korkmaz Efe. Adı üstünde korkmayacak, muhtemelen engeli bekleyecek. Halis Karataş da daha önce Yemkenter'e bir yarış kazanan, bir de bir yaptığı jokey ile 2 ay ara sonra buluşan, bugün de böyle bir gidişatı bulmuşken son ana kadar saklanacak olan, kısrak babası Halit olan 5 numaralı Korkmaz Efe bu zor koşunun kolaya çevirmesi başarı olabilir diye düşünüyorum. Bakıyorum 5 numaralı Korkmaz Efe yarın neler yapacak değerli dostlar Halis Karataş'la izleyip göreceğiz. Yarış doğru koşarsa çok kuvvetli gelecek isim 5 numaralı Korkmaz Efe olacak. Geldik günün 7. koşusu Horse Racing Island koşusu. İki isim var tabii ön plana çıkan ama ben birine tercih yaptım. Her ne kadar son yarışında tatlı tutulsa da bugün bence daha sert rakibine mücadele edecek olan 5 numaralı Zabun. Akın biliyorsunuz pozitif çıkınca pandemide 14 gün rapor aldı. O yüzden 5 numaralı Zabun bugün Ahmet Çelik'le start alacak. Yine buluştuk Ahmet Çelik'le. Pek tek önermeyi sevmiyorum ama 5 numaralı Zabun Bugün bence en yakın rakibinin dışına çıkıp o da ön tarafa uyarsa kuvvetli gelerek bu yarışı kazanabilir. İki isim ön planda duruyor bu yarışta. Farklı bir isim düşünüyorsanız elbette yazabilirsiniz ama ben son yarışında sentetik pistte kolay kazanan, çim pisti de sevdiğini bildiğim, iki ayara sonra tatlı tutulan buraya gelen 5 numaralı Zabun gördüğü yarışı ardından tek rakibini fotoya yakın bir yerlerde geçebilir ki Ahmet de eğer öndeki 4 at yarış süratlendirirse çok kuvvetli gelecektir. 8. koşu Osaf koşusu, bir şart mücadele idman pistinde kafayı diken, çok da iyi derece ortaya koyan, çok da iyi hazırlıklara sahip olan 1. ay doğumlu 5 numaralı Kral Ömer. Bir Twinsi yavrusu ki o da bir Şiro yavrusu. Topor'un anne kardeşi bir anneye sahip olan 5 numaralı Kral Ömer Gökhan Kocakaya ile yarış yaşamına ilk startında kazanarak başlayabilir. İnandığınız bir isim varsa mutlaka yer verin. Yiğit Aylar var. Geldik kapanış mücadelesi 9. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise son koşusunda kulaklık ilave olunca inanılmaz koşan, adeta süper bir görüntüyle fotoyu geçen, eşkal olarak inanılmaz bir hatta sahip olan ki Tayland'dan beri hep konuşulan bir isim olan 5 numaralı Mevsim. Bugün Ayhan Kurşun'la ilk kez start alacak olan 5 numaralı Mevsim abileri ve ablaların yanında çok kuvvetli gelerek İstanbul'da ilk kez geldiği piste kapanışı yapıp mevsimi de değiştirmeye yakındır sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz 0553 425 59 30. Yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, tüm şablonu, tüm rakipleri, diğer hipodromlardaki doğu illeri hariç şablonları ve ses kaydını duymak isterseniz malumunuz yarın da Adana yarışları da başlıyor. Adana'daki tüm ilgililere de hayırlı olsun diliyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.